Merhaba arkadaşlar, elimde gördüğünüz koku yabani kır menekşesi çiçeği kokusu. Peki neden kullanmalıyız? Günlük hayatta iş, eş, aile, sağlık, ekonomi ve benzeri birçok soruna iç içeyiz. Böyle durumlarda sinirlilik, baş ağrısı ve uykusuzluk yaşıyoruz. Bunlarla baş edebilmemiz için iyi bir stres yönetimine ihtiyacımız var. Bunun için size yabani kır menekşesi çiçeği kokusunu öneririm. Kullanım şekli iki kaşımızın orta kısmı, üçüncü göz denilen yere, kulağımızın arka kısmına ve bileğimizin iç kısmını kullanabiliriz. Yapılan araştırmalar stres yönetimimize katkıda bulunabilmek için meditasyon, düzenli beslenme, düzenli uyku ve kokuların ve benzeri birçok nedenin olumlu katkı sağladığını göstermiştir. Günlük hayatta yabani kır menekşesi çiçeği kokusunu nasıl kullanabilirim? Çocuğum sürekli hasta oluyor, ateşlendi, ateşi düştü ve artık uyuyabilirim ama uykum kaçtı, o zaman kullanabilirim. İş yerindeki arkadaşların size haksızlık yaptı. Çok sinirlendiniz ama sakin kalmanız gerekiyor. O zaman kullanabiliriz. Okul öncesi çocuklar, özellikle 2-3 yaş sendromu yaşayanlar, ergenler, bayanlarda regli öncesi, lohusalık, emzirme dönemi ve benzeri birçok durumlarda kullanabiliriz. Bakın sayarken inanın faydalarını yoruldum ve daha aklıma gelmeyen o kadar çok faydası var ki bir an önce size yabani kır menekşesi çiçeği kokusuyla tanışmanızı ve hayatınızdaki değişimleri görmenizi öneririm.